Arkadaşlar selam. Yeni bir kasa açma videosuna hoş geldiniz. Bugün Casehug'tayız arkadaşlar. Eğer siz de bakiye yüklemek istiyorsanız buraya DEX yazarsanız bedava 0.5 dolar para alırsınız. Bedava paranızı almayı unutmayın arkadaşlar. O bedava parayla da arkadaşlar hatta bedava 1 dolar alırsınız abi. O bedava 1 dolarla buradan bir tane kasa açarsınız. Çıkan iteminizi alıp gidersiniz. Bak bir tane 1 dolarlık FAMAS verdi, 1,5 dolarlık. Bunu direkt alıp çekersiniz. Bir tane FAMAS skininiz olur. Ama hani başka birinin bak bir tane P90 skin'i olur. Yani böyle arkadaşlar bu siteden hani bedava 1 dolarla katlayabilirsiniz. Ha dediniz ki abi ben 1 dolar ne yapayım ya dersiniz. Ama 2 dolar yüklerseniz arkadaşlar bizim burada bir sürü çekilişimiz var abi. Bu çekilişlere katılabilirsiniz. Çekilişten bıçak almak arkadaşlar çok kolay bak. Herkes bak buradaki herkes 2 dolardan arkadaşlar bıçak almış. 500 dolar, 600 dolar. Yani siz de buradan bıçaklarınızı alabilirsiniz. Ama arkadaşlar bak Casehug'da şöyle bir şey var. Mesela burada giveaways kısmı var ya arkadaşlar. Buna tıklıyorsunuz. Burada tümü yazıyor ya. Buradan DEX yazıyorsunuz bak şuraya. Burada arkadaşlar bizim bütün çekilişlerimiz çıkıyor. Gelip siz sadece buna katılıyorsunuz. Katıl diyorsunuz. Sadece buna katılmış oluyorsunuz. Ama sadece 2 dolar yatırarak bak buradaki gördüğünüz bütün çekilişlere katılabiliyorsunuz. Hani 10-20 tane hakkınız olabiliyor. O yüzden hani bütün hepsine katılın bak. Adam mesela bak buraya katılan var. Buraya 4-5 kişi katılmış. Daha bugün açtık. Ama adam gelip buna katılmamış yani. Burası hala 300'de. Yani bunlara da katılabiliyorsunuz. Katılmayı unutmayın. Şimdi babacım biz bugün ne yapacağız? Güzel bir kasa savaşı açıp katılacağız ya. Abi şuraya katıldım ya. Abi burada aslan kasası açıyoruz. Marble Fade. Hadi bakayım. Şuradan güzel bir item alalım. Katlayalım abi. Aslanın da burada kasası varmış ya oğlum. Bir tane bize kasa açmadılar ya. Kasa ayarlamadılar ya. Vallahi Keydrop'ta bir tane kasamız vardı. Onu kaldırmışlar. Yani diğer sitelerde de kasalarımız vardı. Kaldırmışlar ya. Vallahi eyvallah ya eyvallah. Bir tane kasa yapmadılar bize ya. Bir tane kasa yapsalar bize çok güzel olurdu yani. Vallahi Casehug eyvallah. Burayı da aldık ya 22 dolar. Baba katlar abi. Herkes konuşur. Baba vurur abi. Baba vurur abi. Şöyle Joker modda geldim arkadaşlar. Şöyle FBB'nin bile kasası var ya. Baba bize niye yok ya? Bize niye yok ya? FBB'nin bile derken kardeşim ya, FBB'yi çok severim. Hani bize de ya, bizim aramızda FBB ile rekabet var ya. Rekabet var ya. Ama Furkan bak aramızda gerçekten hiçbir rekabet yok. Ben Furkan'a karşı hiçbir şekilde kötü düşünmüyorum. Furkan gerçekten çok iyi bir insan. Çok sevdiğim bir kardeşim. Vallahi buradan Furkan'a da selam olsun. Onunla beraber büyüdük lan. Biz Furkan'la tanıştığımızda ben 21-22 yaşında değildim. Furkan 20'li yaşlardaydı. Ama Furkan'la aramızda da bir yaş var lan. Vallahi o yıllarda yani 21 ise Furkan, ben de 22 yaşındaydım. 8-9 sene oldu. Hala severim yani. Ben hayatımda arkadaşlar hiç kimseye borç para vermem. Ama Furkan isterse veririm.
Vallahi Furkan isterse veririm. Yani ben kimseden de borç para istemezdim. Bir kere Furkan'dan istedim. Kardeşim vallahi sağ olsun yardımcı oldu. Ben birinden bir iyilik gördüm müydü altında kalmam. Zaten karşılığını fazlasıyla verdim. O da bana karşılığını fazlasıyla verdi. Yani aramızda öyle çıkar ilişkisi olmadı. Hani bir şeye sorun olursa Furkan bana yardımcı oluyor. Ben ona yardımcı oluyorum. Güzel oluyor yani o yüzden. Sevdiğim bir kardeşim. Furkan'a da buradan selam olsun. Öyleli yani arkadaşlar. Ne habersiniz? İyisiniz değil mi? Biz iyiyiz ya. Şuradan katlayalım. Buradan da güzel itemlerimizi alalım. Bak Furkan da kimseye borç para vermez ha. Furkan paranın hesabını çok iyi yapar. Ben Furkan'ın o özelliğini çok severim. Hani 1 lirası bile onun değerlidir. Benim de önceden öyleydi de şu an öyle değil ya. Vallahi şu an birazcık saldım. Ama param bitince arkadaşlar ya da evlenince param bitiyor. Param bitince de şey yaparsın yani, öyle 1 liranın değeri oluyor yani. O da çok güzel bir şey arkadaşlar. Bak çok param varsa hani birazcık şey oluyorsun. Paranın değerini bilmiyorsun. Yani çok paradan kastım abi. Yani bankanda mesela 20-30 bin liram var ya, o 20-30 bin lirayı hiç ellemiyorsan o zaman işte senin için hani çok da şey olmuyor. Ama bankanda 0 liram varsa para kazanmak istiyorsun yani. Ben de şu an 0 lira var. O yüzden para lazım. Vallahi 0 lira var, para lazım. Bir de arkadaşlar şu borç para olayını da anlamıyorum. Geçenlerde bak abi, benden çok fazla borç para isteyen insan oluyor. Ya bunu şey olarak söylemiyorum abi. Herkesin ihtiyacı olabilir. Ama ihtiyacı olan olmayanı ayırt edemiyorum abi. O yüzden ben kimseye vermek istemiyorum. Çünkü birkaç kez verdim. Verdikten sonra sanki ben ondan borç para almışım da hani ben vermiyormuşum gibi muhabbetler oluyor. O yüzden o muhabbetlere hiç girmeyi sevmiyorum. Hani ben birisine çok ihtiyacı olursa para veririm, geri istemem öyle yani. Ama onun dışında mesela geçenlerde arkadaşlar hani bak şöyle söyleyeyim size. Yani hiç tanımadığım, hani yolda gördüğüm, selam verdiğim birisi yani. Gelip bana benden borç para istiyor. Benden istediği borç para da arkadaşının babasının ihtiyacı varmış. Onun için benden borç para istiyor. Abi arkadaşının babasının ihtiyacı olan borcu ben nasıl vereyim yani? Ben niye ona borç vereyim yani? Abi para çok değerli bir şey yani. Bir de ben neden yani ya tanımadığım bir insana neden şey yapayım yani? Ha yardım et der o anlarım. Ama istediği para da öyle normal bir para değildi yani. Neyse bu video bu kadar. Görüşürüz.